Evet arkadaşlar, Neco Gaming kanalından herkese merhaba. Bugün size göstereceğim şey bir araba yapma stili arkadaşlar. Ben biraz yaptı, yaptım ben, kırıldı arkadaşlar. Size göstermek istedim. Şimdi e, gerekli malzemeler: bir market bıçağı arkadaşlar. E, bir e, silikon, sıcak silikon. Ben tabancası yok arkadaşlar. Yani yapıştırıcı, kuvvetli bir yapıştırıcısı. Şu e, şey arkadaşlar, normalde çöp şiş kullanacağız ama ben çöp şiş bulamadığım için bunu buldum arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Gördüğünüz gibi. Sonra e, dört tane tekerlek. Bir tanesi de şurada arkadaşlar. Yaptım işte, kırıldı. Bu şekil. Ondan sonra bir tane e, yani normalde pipet kullanacağız ama e, pipet e, pipetim olmadığı için arkadaşlar ben de kalem diş kullandım. Şöyle zamanı gelince nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Arkadaşlar bir üçgen, normal üçgen bir e, şey çiziyoruz. Üçgen bir kalın bir şeyden üçgen bir çiziyoruz arkadaşlar, böyle kesiyoruz. Ve şu ortaya büyük bir çentik atıyoruz böyle. Görüyorsunuz. Ve iki tane şu şekil e, e, şey olması gerekiyor. Yani bir şey kullan, dondurma çubuğu kullanabilirsiniz. İki tane bunun gibi. Şöyle boylarda iki tane görüyorsunuz. Sonra e, bir tane küçük şöyle lastik. Bir tane de büyük lastik arkadaşlar. Bunlar e, arabanın adı lastikle giden arkadaşlar. Lastikle giden araba. E, yapımına geçelim hemen arkadaşlar. İlk önce e, şeylerin deliyoruz bunları. Şöyle şey e, nasıl desem kapakları. Siz delin arkadaşlar. Ben deldim. Sonra bu üçgen görüyorsunuz. Üçgensi bir e, şey var. E, şu iki yanlara da şu pipetlerden yapıştıracağız. Sonra şöyle pipet seçiyorsunuz arkadaşlar. Kesiyorsunuz. Ve şu e, çentik attığınız yerlerden kesiyorsunuz. İki tane şöyle oluyor pipet. Yani şunun gibi iki tane oluyor. Şöyle göstereyim. İki tane şundan mesela aynı boyutta. Ben bunları yapıştırıp geliyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, ikisini de yapıştırdım şöyle ve e, del, e, tekerlekleri deldiğim e, ortadan çubuk geçirdim. Ve e, şuralarını e, geçirdim arkadaşlar. Ben şimdi bunları silikonla yapıştıracağım. Şimdi e, bilmeyen arkadaşlarım için, yani yapamayan arkadaşlarım için e, şey e, silikonu nasıl yapıştıracağız? Böyle yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle biraz ısıtıyoruz. Şöyle ısıtıyoruz arkadaşlar. Evet, ısıttıktan sonra böyle bir duman çıkabilir. Sonra buraya şöyle biraz e, sarıyoruz. Böyle etrafına yapıyoruz arkadaşlar ve kurumasını bekliyoruz. Kuruma, onun kurumasını bekleyelim ama diğerini de yapalım arkadaşlar. Hep birlikte kurusun.
Gazı bitti neredeyse arkadaşlar bunun. Allah kahretsin, gazı bitti. Hı. Evet, şöyle ısıtalım arkadaşlar. Evet, bu da hemen ısındı. Şunu şöyle sürelim. Evet, şöyle. Böyle bunları kurumasını bekleyelim arkadaşlar. Kuruyunca hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Şöyle yakınlaştırayım. Hı. Görüyorsunuz şöyle şurada bir çentik var. Bu lastik dönecek yer arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi o da dönüyor tekerlek dönünce. Şimdi şöyle bir çentik gibi bir şey yapacağız. Mesela kürdandan da olabilir ama arkadaşlar şu borudan keserseniz şu şekil. Şu borudan keserseniz şu şekil mesela çöp şişten. Bu boru olsa daha iyi olur. Çöp, şu bundan kesin arkadaşlar şöyle bir şey ve ucunu ısıtın. İyice eridikten sonra buraya yapıştırın arkadaşlar bu boyda. Onu biraz kurumasını bekleyin ve bitti arkadaşlar. Böyle yapın arkadaşlar. Şöyle geriye kaldırayım. Evet. Ondan sonra biraz yakın, yakından göstereyim arkadaşlar size. Böyle yakından yeter herhalde. Şimdi ilk önce görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu çubukları yerleştiriyoruz bu şekil. Şöyle iki tane dondurma çubuğunu ortadan kesiyoruz. Yani eşit bir şeyle. Hmm, eşit bir parçayla. Sonra silikonla yapıştırıyoruz arkadaşlar şunla. Ya da e, Japon yapıştırıcıyla arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çektiğimizde böyle gidecek arkadaşlar. Rahat bir şekilde. Sonra diğer e, e, arka tekerlerini yapalım. Yine bir e, çöp şiş gerekiyor. Hoppala. E, çöp şiş arkadaşlar. E, hemen e, videoyu duraklatayım arkadaşlar. Bir malzemeyi unutmuşum ve geri geleceğim. Evet arkadaşlar, getirdim. E, bir pipet bu şekilde gördüğünüz gibi. Bir pipet arkadaşlar. E, pipetten şu geçebilir. Ama ben pipetim olmadığı için şeyle nasıl şey e, nasıl desem kalem dışıyla yapacağım. Şunu çıkarayım. Kesik yaptım. Evet. Sonra bir tane e, hani e, çöp çöp değil de böyle şöyle oluyor. Ucu sivrileşiyor ya arkadaşlar. Onun gibi e, şeylerden alıyoruz arkadaşlar. Benim olmadığı için e, bir dondurma hani kabından böyle şerit halinde kesebilirsiniz. Ve bunu buraya e, pipeti tam e, olacak bir şekilde keselim arkadaşlar. Ben kestim. Sonra ben bunu silikonlayacağım arkadaşlar. Videoyu duraklatıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, e, görüyorsunuz bitti neredeyse. Şimdi tekerleklerin burasını yapıştırdım. Kuru, tam kuruyor işte. Ondan sonra arkadaşlar e, görüyorsunuz. Sonra tekerleklerin burasını yapıştırdım. E, sonra burada kurudu arkadaşlar. Tekerlekleri geçirdim işte. Hani çöp şiş kullanabilirsiniz. Ben kalem içi kullanıyorum. Bu kalem dışı arkadaşlar. Ve şöyle bir e, parça. Gene dondurma çubuğundan kullanabilirsiniz. Bu kadar bir parça. Ve silikon yardımıyla buraya yapıştırdım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, buraya kurudu artık onlar. Görüyorsunuz, böyle rahat bir şekilde gidebiliyoruz. Ve arkadaşlar bu, e, bu şey buraya girmeli. Görüyorsunuz. Arabamız e, küçük bir araba olacak. Görüyorsunuz. Bunun gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey bitti arkadaşlar. Arabamız bitti. E, arabamız sadece lastik e, lastik mekanizmasını yapacağız. Önce lastiğimizi arkadaşlar şu şekilde, özür dilerim. Hı. Lastiğimizi önce arkadaşlar buraya burada duracak bir şekilde geçiriyoruz. Buraya küçük lastiğimizi. Üst, e, sonra büyük lastiğimizi geçirip geleceğim. E, önce ben bir yapayım arkadaşlar. Sonra böyle gerdiriyoruz. Döndürünce döndürüyoruz arkadaşlar. Ve buraya öyle hop koyuyoruz. Görünmeniz olmalı. Görüyor olmalınız. Şuraya biraz e, gevşek değil mi arkadaşlar? Sonra iki üç tane lastik tutuyorsunuz buradan. Ee, özür dilerim, olmuyor. Bir dakika. E, lastiği tutup arkadaşlar şöyle şekil. Lastiği tutup döndürüyorsunuz. Sıkılaştırıyoruz yani. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Ve arabamız bitmek e, bitti yani. Arabamız bitti. Şimdi görüyorsunuz. Evet, bunu taktık buradan. Görüyorsunuz arabamız mis gibi gidiyor. İster elle, sensörlü de arkadaşlar. İster elle götürün. Gördüğünüz gibi. İster e, lastikle gidecek. Ama arkadaşlar özür dilerim. Benim e, çok e, yaptığım olmuyor. Bunun için acayip çok özür dilerim. Şöyle lastiği buraya e, takıp döndürüyoruz arkadaşlar. Ve yön vermek için. Bıraktığımızda böyle oluyor. Patı çekiyor gibi. Bunu önlemek için arkadaşlar lastik takacağız. Lastikleri takıp arkadaşlar biraz e, hani şuraya falan kaçabiliyor. Lastikleri takıp arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar bitti. Görüyorsunuz ben çift lastikleri buraya taktım böyle. Görüyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz rahatlıkla görü, e, gidiyor. Şimdi ben e, mekanizmayı hazırlıyorum. Şöyle çan, e, şöyle e, çubuğa takıyoruz arkadaşlar. Biraz yakınlaştırayım.
Evet. Görüyorsunuz, bu kadar yakınlaştırdım. Çubuğa takıyoruz küçük lastiği. Özür dilerim. Çubuğa takıyoruz küçük lastiği. <laughs> Takamıyorum arkadaşlar. Evet. Çubuğa taktık ve geriye doğru bakın şöyle taktık ya çubuğa. Geriye doğru arkadaşlar lastik şöyle şöyle rahat bir şekilde geçti ve bırakıyorum. Geri e, şöyle hoppala. Tamam. Bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hıp hızlı bir şekilde gitti. Bunu yapmak istiyorsanız, e, bunu hızını sevdiyseniz ve yön e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şuradan şöyle direkt şöyle dönüyor. Mesela şöyle hmm diye gidiyor. E, ayarlayabiliyorsunuz bunları. Görüyorsunuz. E, böyle yönlerini. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar ve görüşmek üzere.